Namaz borcum birikti, şimdi ne yapacağım diyen kardeşim. Şöyle bir hesap dökümlerini kontrol ettik. Senin kaza dosyası olmuş yüz terabayt. Ama panik yok. Bugün seninle o borcu nasıl kapatırız konuşacağız. Önce bir şeyi netleştirelim. Namaz ruhun nefes alışıdır. Yani sen günde beş kere Rabbinle bağlantı kurmuyorsan hayatın üç G bile çekmiyor, benden söylemesi. Bu işi bilerek ertelemek, e boş ver ya sonra hallederiz diyebileceğim bir şey değil. Düşünsene, elinde bir tren bileti var, seni hayatında en çok gitmek istediğin yere götürecek. Ama sen ne yapıyorsun? Peronda leblebi yiyorsun, Insta'da scrollluyorsun, daha var ya falan diyorsun. Treni kaçırınca iş işten geçiyor. Sen elinde biletle kala kalıyorsun. Sonra koca bir pişmanlık. İşte bu Rabbinin seni huzuruna davet etmesine rağmen şimdi müsait değilim demek gibi bir şey. Bunu kimse söylemese de bazen halimizde böyle ifade ediyoruz. Şimdi gelelim ana soruya. Peki bu kaza namazları ne olacak? Anlatıyorum, kafa karışmasın. Bir yıllık kaza namazını sadece on iki günde bitirebilirsin. Her vakit namazının ardından altı vakit sabah namazı kazası kılarsan on iki günde bir yıl, iki ayda beş yıl, altı ayda tam on beş yıllık kaza kapanıyor. Ama dur kanka, bu çokmuş diye kendini boğma. Çünkü tek yapman gereken her vakit namazından sonra on dakikanı ayırmak. on dakika çok mu geldi? E yapma, pek çoğumuzun elinde telefonu alıp saatlerce reels kaydırdığını biliyoruz. Hem kimse senden ilk günde efsane olmanı beklemiyor. Her namazdan sonra sadece bir kaza kılsan bile inan muazzam bir başlangıç olur. Ve diyelim ki başladın ama ömrün yetmedi. Sence sana son nefesine kadar tövbe kapısını açık bırakan Rabbin senin bu güzel niyetini görse, pişmanlığını bilse affetmez mi seni hiç? O zaman hadi borç kapatma zamanı. Bugün başla, ilk kaza namazını kıl. Ve bu videoyu senin gibi yıllarca kaza yapmış ama hala borçtan habersiz kardeşine gönder. Beğenmeyi ve video serimiz hakkında yorum yapmayı da unutma. Bir sonraki namaz videosunda görüşürüz.